Olay yeri Aldın gelir herhalde ya. Durdur ya da şey, olay yeri, yeri gelir olay. Yeri parmakları yani. aldılar. parmakları, aldılar ya. Ben göremedim evet. tamam mı? Kapağı açarız biz Yok yok başka yerinde çam yok. Arabalar. Arabası Tamam o zaman beraberindir. Yok portif bindirecek, abi. Bizim yok. Sadece kapat açık aşağı alacak. Anladım yani, yani, demek ki. Biz bunları kaldıramayız <laughs> abi. <Yani, gülüyor> Öyle kapıya alacağız. Kalk hadi. ya. Yani bir şey yok. Abi yani biz kapağın üstünde olduğunda zaten kapağı açtırmayız. İkimiz de eşim, vardı, eşim, de da <laughs> da yiyordu, eşim var da eşim de arabada bir eline koyuyoruz. başlayalım. Öyle Kapa açınca mı düştü abi? Kapa açınca düştü abi. Bir de kim oldu bir şey? Bir. Gel, gel, gel Abi dengeli yani. şey oluyor ya. Onun için. Kapı açınca mı düştü abi? Kapa açınca düştü. Neden yani kapı açmışsa dedim düşme şansı yok da. Allah sade ayak uçlarında var. Başka bir şey yok. www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini